Aa, durun! Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni! Nereye götürüyorsunuz? Bırakın dedim size! Bırakın! Bırakın beni!
Yürü!
Bırakın! Beni nereye götürüyorsunuz? Cevap verin!
Size bir kötülüğümüz dokunmayacak. Korkmayın.
Korkmuyorum. Yalnız nereye gittiğimizi öğrenmek istiyorum. İmdat!
Gel buraya, gel diyorum, kaçma, gel, gel kaçma!
İmdat! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Ben burada çalışamam artık, kurtarın beni!
Ne var bunda bu kadar korkacak, hepsi bu? Vay efendim, aman efendim, hoş geldiniz. Demet Hanım'dı değil mi? Çok güzel, siz beni pek tanımazsınız ama ben sizi tanırım. Böyle erken vakitte sabah oldu değil mi? Özür dilerim. Bendeniz Haluk. <laughs> Biraz fazla kaçırdım galiba. Ama ne yapayım ha, ne yapayım? Çünkü sıkılıyorum Buket Hanım. Pardon Demet Hanım, siz can sıkıntısı nedir bilir misiniz? Yaşamıma heyecan katmak istiyorum. Oturun, gördün işte. Bizim domestik başındaki bardağı ateş ettim diye neredeyse altına edecek diye. <laughs> Nasıl korktu ama! <laughs> Ben yürek isterim adamda, yürek var mısın? Ha? Korktum değil mi? Şey isterim ben adamda, şey... Ben Haluk be, Haluk! Avcılar kralı Haluk! Atıcılar kralı Haluk! Bana bak! Al şunu! Sıkıysa geç şuraya! Koy başına! Bravo! Tek atış! Vuramazsam 1 milyon vereceğim. 1 milyon lira! Ha! Vurursam da vereceğim, tamam mı? Vay canına! Cesur karıymışsın be! Bu eve gelen kadınların %90'ı kaçar! Kaçamayan da altına işer! <laughs> Şimdi dikkat et! Kıpırdama!
Vurdum! Hey! Vurdum işte! Amma atıcıymışım be! <laughs> Helal olsun bana!
Şimdi sıra bende.
Ne sırası?
Sıra bende. Senin yaşamına biraz daha heyecan katalım.
Ne yapıyorsun?
Ne mi? Ben de sana ateş edeceğim. Ben de 1 milyon veriyorum. Al şu bardağı. Geç şuraya. Koy kafana, hadi.
Dur! Dur yapma! Yapma! Hiç ateş ettin mi sen ha?
Sallanma!
He? Hiç hayatında eline tüfek aldın mı? Yapma! Ne olur! Ne olur! Bardağı değil beni vuracaksın sonra, yapma! Bak, bak beni iyi dinle! Eğer bana ateş etmezsen sana 10 milyon lira vereceğim, tamam mı? Ne olur ateş etme! Az daha öldürüyordun beni!
Yaşamın daha renklendi mi? Yoksa altına mı işedin? Kimsin ulan sen ha? Kimsin?
Haluk!
Haydut musun sen? Beni nasıl kaçırırsın?
Bir dakika, bir dakika.
Dağ başı mı burası ha? Ne hakkın var ulan beni buralara götürmeye?
Dinle ya ama bak...
Terbiyesiz! Görmemiş hayvan!
Hayda, bir dakika!
Ben herkesin evine giderim. Ama insana insan gibi davrananların evine. Ya vurup öldürseydin ne olacaktı? Yanlış kapı çaldın, hödük! Önce adam ol! Sonra... para vermeye kalkarsan... ben o milyonları kıvırıp... Tamam mı?
Buket Hanım! Demet Hanım! Demet Hanım nereye? Bir dakika canım! Niye bu kadar kızdın?
Alo? Kimsiniz? Kim? Haluk mu? Bana baksana sen, saat kaç haberin var mı? Öğlen mi? Olabilir. Benim peşimi bırak, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Size birkaç soru sormak istiyorum. Acaba bu senenin yaz modası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Lütfen kımıldamayın.
Lütfen söyler misiniz düşüncelerinizi?
Bir dakika beyler.
Estağfurullah.
Bu çiçekler size efendim. Buyurun.
Sevgiler, Haluk. Bu kaçıncı be? Bana bak! Söyle o herife de alsın çiçeklerini başına çal!
Hey! Demet Hanım merhaba! Merhaba hanımefendi. Efendim niçin benimle konuşmak istemiyorsunuz? Bir tek sözcük. Bakın efendim bir yerlerde oturalım, hem biraz konuşuruz hem de bir şeyler yeriz. Ne olursunuz bakın insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa. Durmazsanız bir kaza çıkacak. Lütfen durun efendim. Yavaşlayın, çevirin önünü oğlum. <laughs> Merhaba! Merhaba, merhaba Demet Hanım. <laughs> Hey, hey, hey! Dur, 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 dur! Dur bir dakika! <laughs> Çiğne beni de öyle geç! <laughs> Yemeğe geliyor musun? Tamam! <laughs> Biliyordum beni affedeceğini, çünkü şirinliğime kimse dayanamaz.
Çok da alçak gönüllüsün. Ne zamandan beri peşimdesin?
Çok zamandan beri. İlk defa bir gece kulübünde gördüm. Dans ediyordun. Görür görmez de <laughs> daha sarhoş olmamıştım ha.
Sonra da kaçırdın.
Ha tamam, tamam, tamam. O faslı kapattık, unuttuk. <laughs>
Karın yok mu senin?
Vardı ama kaçtı. Mahkemede benim alkolik olduğumu söyledi. Ha, bir de aklıma estikçe ateş ettiğimi. Hemen boşadı mahkeme. Şimdi Avrupa'da milyoner hayatı yaşıyor. Tabii aldığı nafakayla. <laughs>
Bu ne biçim nafaka?
Ben biraz zenginimdir. Babamdan da epey kaldı, üzerine de ben kattım. Kim bu adam?
Eski bir tanıdık.
Niye bakıyor?
Tanıdık dedim ya. Ay, ah!
Ha? Ne yapıyorsun be adam, manyak mısın sen?
Manyaktır biraz, hem de ne manyak! Dünyada bir eşi daha yoktur.
Bir dakika! Ulan pezevenk! Ne diye benim yanımdaki kadına bakıyorsun ha? Niye bakıyorsun? Bir dakika, ater! Hey, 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 lütfen bir dakika, bir dakika dur!
Rezil ettin beni, utanmadın değil mi? Sen delisin, vallahi delisin!
Hiç kimse benim kadınıma bakamaz.
Nereden ben senin kadının oluyormuşum?
Çünkü sen benimsin, ben öyle karar verdim.
Hayır, ben kimsenin değilim, olmaya da niyetim yok.
Lütfen, lütfen dinle. Bir dakika, bir dakika lütfen. Niye bana hayır diyorsun? Bak bir kere evet de, göreceksin seni ne kadar mutlu edeceğim, lütfen.
Ben tanınmış bir kadınım, istediğimle gezerim.
İyi ya işte, bugüne kadar onlarla gezmişsin. Bundan sonra sadece benimle ol. Sadece evet, bak seni o zaman nerelere götüreceğim. Çin, Hindistan, kutuplar, Japonya, New York.
Deli etme beni, olmaz dedim.
Niye sevgilim? Neden? Neden?
Çünkü... Ne bağırıyor bu gemi?
Beni selamlıyor.
Niye?
Benim şilebim de ondan. Hey kaptan! Hayırlı yolculuklar! Güle güle! Güle güle! Tamam mı, geliyor musun?
Niye bağırıyorsun, gelmiyorum.
Ah.
Tamam, bitti, sıkıldım. Beni evime bırak. Anla be kardeşim, ben bir erkeğe bağlanmak istemiyorum.
Bana bağlanabilirsin, bak bir kere dene.
Niye anlamak istemiyorsun be adam? Ben böyle bir hayatı yaşamaya mecburum. İşin kuralı bu.
Be kadın, be anam, be yavrum, anlasana. Hayatımda ilk kez bir kadına bir şeyler ettim. Yani kal dedim, benimle olursan sana aklının alamayacağı bir yaşam veririm. Ben bir iceberg gibiyim, bu gördüklerin, görmediklerinin yanında hiç kalır. Kal benimle.
Niye bir başkası değil de ben?
Ben sana tutuldum. Seviyorum seni. Yıllar sonra tam benden geçti derken...
İnsanlara ateş etmek yok ama.
Yok!
Söz mü?
Söz!
Peki. Ama istediğim zaman giderim.
Hey!
Dur, dur! Haluk ne yapıyorsun? Dur diyorum sana, delirdin mi be adam, dursana!
<laughs>
Haluk Akman.
Evet.
Çok büyük bir balık yakalamışsın kızım. Alkolik bir balık. Tebrikler. Aferin sana, yüzümü kara çıkarmadın.
Sağ ol.
Yalnız dikkatli ol, sosyete farklıdır. Yepyeni bir muhite giriyorsun. Sen onlardan değilsin. Arkanı döner dönmez dalga geçerler.
Sosyete denen sürü önemli değil. Benim kavgam onunla. Onu elde etmek için herkesi kullanırım. Tıpkı seni kullandığım gibi.
Sana yanlış fiyat biçmişim. Tebrikler.